Merhaba sevgili Tamindir takipçileri, ben Tamindir e, Genel Yayın Yönetmeni Can Çevrim. Bugün sizlerle birlikte önünüzde görmüş olduğunuz Samsung'un Galaxy Note dördünün kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Ee, Samsung Galaxy Note dördün kutusunun içeriğinde bizleri neler beklediğini tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle bir kutu tasarımına birlikte göz atalım isterseniz. Ee, gördüğünüz gibi Samsung e, oldukça sade, güzel bir tasarım bizlere sunuyor. Hemen kutu üzerine yer alan bilgilerden birkaçını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Mükemmel görüntü, e, görüntü denmiş. Quad H D Super AMOLED ekranı ile birlikte. Mükemmel kamera denmiş. Net fotoğraflar, titreşim engelleme, Smart O I S ve e, geniş Settle. Bunun dışında gelişmiş S-Pen desteği, akıllı seçim e, ve fotonot için. Ayrıca hızlı şarj özelliğinden bahsedilmiş. Gelişmiş hızlı şarj özelliği Quick Charge iki sıfır. E, cihazımız e, arkadaşlar iki tane e, işlemciden oluşuyor. İki işlemci içerisinde barındırıyor. Bir tanesi bir nokta dokuz gigahertzlik dört çekirdekli işlemci ve bir diğeri ise bir nokta üç gigahertzlik dört çekirdekli diğer bir işlemci. Toplamda sekiz çekirdekli bir işlemciye sahip olmuş oluyoruz bu şekilde. E, cihazımızın ekranı beş nokta yedi inçlik e, Quad H D Super AMOLED ekran ve bunun dışında e, cihazımızın arka kamerası on altı megapiksellik A F O I S kamera ve ön ka-, e, kamera olarak da üç nokta yedi megapiksellik bir kamera bizleri bekliyor. Hemen daha fazla uzatmadan arkadaşlar, e, yavaş yavaş Samsung Galaxy Note dördün kutusunu açalım bakalım bizleri neler bekliyor kutu içeriğinde. Kutuyu kaldırdığımız gibi görüyorsunuz ki hemen Samsung Galaxy Note dört bizleri karşılıyor. E, kutuyu açılışımıza devam edelim. Şöyle hemen Galaxy Note dördü size göstereyim. Öncelikli olarak şöyle ön yüzü, arka yüzü. Bu jelatinleri daha sonra çıkaracağız tabi. Hemen kenara bırakıyorum cihazımı. Kutu içeriğini incelemeye devam ediyorum. Bakalım kutunun içerisinde başka neler var beni bekleyen. Şöyle açtık kutumuzu. Her cihazda olduğu gibi görebileceğiniz üzere cihazla ilgili, e, kullanım kılavuzu, hızlı başlangıç kılavuzu sizleri bekliyor. Hemen bunu da bir kenara bıraktık. Bakalım kutu içerisinde falan neler var. Hemen böyle bir tane, e, micro U S B adaptörü var. Cihazımızı bilgisayarımıza bağlayabilmemiz için. Aynı zamanda diğer şarj adaptörü sayesinde, e, bağlantı kurup şehir elektriğinden de yararlanabiliyoruz. Hemen bunları da bir kenara bırakıyorum. Evet arkadaşlar, e, burada da farklı bir aparatımız daha var. E, anladığım kadarıyla bunlar, e, akıllı kalemimiz S Pen'in yedek uçları olsa gerek. Hemen bunu da bir kenara bırakıyorum. Kutu içeri-, içeriğimizi incelemeye devam ediyoruz. E, burada gördüğünüz üzere arkadaşlar Samsung'un, e, arka kapağı açılabilir olduğu için ve çıkarılabilir batarya sahibi olduğu için kendi bataryası var. E, şu şekilde göstereyim. Hemen bunu da şöyle bırakıyorum. E, arkadaşlar burada da bizi kulaklıklar bekliyor. Hem kulaklık hem mikrofon olarak kullanabiliyoruz. E, gayet şık, hoş bir tasarıma sahip. Onu da bir kenara bıraktıktan sonra arkadaşlar elimize kutu içerimizden çıkan son parça olan, e, kulaklık kılıfları var. Kulağınıza uygun boyutlarda istediğiniz şekilde ayak-, ayarlayabilmenize olanak sağlıyor. Hemen bunu da bir kenara bıraktım. Samsung Galaxy Note dörtün kutu, e, içeriği bunlardan ibaret arkadaşlar. Sonraki kutu açılışı videolarımızda görüşmek dileğiyle. Esen kalın diyorum.